Hepinize merhaba arkadaşlar. Yapımcının adresi Özyıl Yapımcılığa hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir duyuru videosuyla daha birlikteyiz. Biliyorum çok uzun aylardır video gelmiyordu ama yoğunduk. Artık yaz geldi. Yaz da hatta biraz geçti. Yine de video atmadık. Artık videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Fortnite olsun, çeşitli içeriklerimiz olsun. Videolarımız devam edecek. Özellikle filmlerimizle. Şimdi hakiki revize ettik arkadaşlar. Yeni hakiki olarak gördüğünüz üzere. Gelmenizi tavsiye ederim. Yanımızda Mamba var. Merhaba.
Se Merhaba arkadaşlar.
Enfilakçı Yusuf yok maalesef. Gel dedim, gelmedi. Evet, gördüğünüz üzere revize edildi sonucu.
Gelmesin zaten.
Tamamıyla tamamıyla bir revize edildi. Gördüğünüz üzere Fortnite etkinliklerimiz var. Bakın. Fortnite adminimiz Ulaş Bey. Kendisi adminlik yapıyor Fortnite konusunda. Rehberlik yapıyor. Film çalışmalarımız devam ediyor burada. Star Wars kanallarımız var. Star Wars rolü isterseniz veririz. Burada bir normalde buradan alabiliyoruz. Çağan kurallara girip oradan Star Wars rolü almayı bir denesene.
Kurallar Star Wars rolü tıkladım.
Veriyor mu bakayım.
Bakayım. Vermedi.
Vermiyor. Onu ben bir düzenlerim. Ben sana vereyim.
Olur hocam.
Hı, tamam, şimdi Star Wars kanalları gelir.
Heh, geldi, tamam.
Onu ayarlayacağım arkadaşlar ben. Bu yüzden Star Wars kanallarımız burada mevcut. Ya filmlerimiz, hikayelerimiz burada. İçeriklerimizi burada oluşturuyoruz. Evet, Hakiki'ye gelmeyi tavsiye ederiz. Yeniden aktifleşeceğiz Özyıl Yapımcılık bünyesi olarak.
Sarıyor arkadaşlar.
Kendi, aynen sarıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.